Sus lan.
Konuş gay. Ee?
Kıkırdayıp durmayın, susun gari.
Kıkırdamayınca kendi kıkırdıyor ya.
Aa.
Ya kıkır kıkır gül.
Ee, ne, ne zaman geleceğim sabah?
<laughs> Dört ay sonra.
Ha.
Beş ay dünya. Ne var dört aya verdi kız?
Ne var ne yok şimdi annen gidiyor diyor lan.
Yüzümün ortasında kırmızı bir nokta.
Yarın börek götürmeyeceğim sen Şaban'a.
Bak gözüm.
Biz götürürüz.
Büşra Büşra.
Götürüvereyim.
Büşra.
Hı.
İyi.
Bak gözüm.
E işte
Öğlene sor gel. Ne ye, nasıl yerse.
Gözüm kanadı Büşra.
Değil mi?
Vereyim.
Bak.
Olur.
E işte yumurta alıyor bir şey değil.
Tamam işte.
Yarın bacanak telefonla telefonla arama. Bizimkiler ekmek geliyor, meşgul etmedi.
Ekmek geliyoruz meşgul etmedi.
Sana katmer getirivereceğim de.
Ee, anlat bakalım.
Ne anladı?
E köy nasıl anne?
Köy <laughs> aynı koyup geldiğimiz gibi.
Merak etti mi ekim bize?
Özledin mi köyü?
Hmm.
Merak etti mi ekim bize?
Lan sen benim fokumu ne yapıyorsun?
Ne bileyim.
Yok.
Köyü bir
Hmm, bilgisayarı kapat.
Özür dilerim abiciğim.
getirdik ama.
Şerife sen beni seviyor musun?
Aramadınız da gittin, gittim gitmedim.
Seviyor yani.
Gider ya deyince.
Değil mi?
Ramazan gitmiş gelmiş ya böyle mi? Dün gittim geldim dedi
Sus lan.
Hmm.
ya.
Bu ne lan?
Hmm, ne etmiş köyde?
Ana şurada.
Şişe bak her yeri yamuk.
Eve bakmış gelmiştir.
Sizin biliyor musun?
Kimin bizim mi?
Ona eve bak demişler.
Tabii ki sizin.
Babam git.
Doğan'da enişte bilgisayar döndü.
Gitmişlerdir.
İyi halt yedi.
Reset çekin bunu be.
Çek kız reset. Biliyorsun değil mi çekmesini?
Bir daha veren
Teyzem falan olsaydı orada.
Hı.
alıyor. Reset çekiverdim.
Teyzemin şeyi çektim ben orada.
Ha niye?
Orada orada.
Büşra ne gülüyorsun?
Nerede?
Orada bilgisayarda.
Ya baba şu kırmızı noktadan bir kurtulamadım.
Tamam.
Ya onları bir gösterme dedik. Ya işte böğün göster vermedik.
Ha, o. Ha.
Hadi kal işte.
Kapat bilgisayarı. O düğmesi basın gider o.
Tamam bas düğmesine gitsin.
Kapatıver sonra kendi kendine açılır.
Ne derken o balık eti kafası ilk başta.
Ramazan kime deriz lan bir göster ve sana bugün şey kıymetlendi
Açma da açma.
Of ama şeysin sen.
kız.
Kapat.
Bu ne bak ne
Ah
Laptop'tan
gösterdi.
baba ben seni çok seviyorum biliyor musun?
açıyor da bakalım bir kıymetlendi bugün ha.
Ben kapanıyor.
Şey yükleyiverir tamam.
Aslan Büşra.
Duyguya falan baksın bayda.
Mesela
Duygu var mı? Duygu.
Var ya lan laptopta.
Duygu kimdi? Bir tek göster be.
Laptop da var ya şeyde.
E onu diyoruz biz de.
Acı ayın işte bir tek göster be.
Neyi?
Duyguyu kim bilmiyor.
Hay senin dallasını.
Niye gösteriyor Duygu'yu? Çok mu seviyorsunuz? Hiç mi aradınız? Hiç gel gel zaman hiç yanına gelmezsiniz.
Görmemiş.
Sonrası görmüyorum.
Büşra şöyle bak.
He, ama enişte ne biliriz?
Büşra aynı şöyle. Heh. <laughs>
Niye kızım? Annenengili de görmedin.
Ha.
Bayramda?
Hayret.
Bayramda?
Bayramda değil, şey değil.
Yazın.
Ne bileyim hayır.
Buluşma yemeğe geldikleri.
Yazın işte bayram diyor.
Hiç hatırlamıyorum.
Bayramda su öldü ya kurban bayramı.
Ee, anlatın bakalım.
İşte artık nasıl?
Ne anlatacağız işte anlat.
Nerede bu?
İşler iyi mi?
Çok iyi, sorma.
Benim dövüş nasıl oldu be? Değil mi?
Tabii işte ne olacak? Bu bayağı kavga ediyorlardı. Aşağıya.
Görmediniz mi Aytaz?
Ya.
Görmedik biz.
Bunlar önceden saat dört, üç, üç değil mi öyle oldu kavga.
Koskoca kavgayı görmediniz ya, helal olsun size.
Ee, biz o zamana gezmişiz.
Biz geldik.
Evet.
Yok kız, siz üçte yoktunuz daha.
Yok canım.
İnan ki yoktunuz.
Ha, üç de buradalardı be.
Hayır vardık.
Şöyle buradaydık nedense.
Hatta dedem Akasya durağını sordu.
Vardık biz oraya. Hı? Daha saat dörde gelmedi dedi Samet. Teyze daha saat üç buçuk dedi.
Hmm.
Vardık biz oraya azıcık şey ettik. Çıktık güneş olunca aman ah elimiz örgü olsa da bir de atlayanın dışında otursak nasıl güzeldin orada gene de güzel şey ettik.
Annemki balık hafızası gibi bir şey oldu. Balıkların hafızası üç saniye, annemki bir iki gün.
Ayla cingenleri gördük. Ayaklarında çorap yok, terlik şıkıdık şıkıdık.
Kızın ayağında pıtırcık yarım çorap.
Aynen öyle teyze vallahi bak. Şuradan burası öyle çorap, tamam mı?
He.
Ya desen çorap değil terlik.
Hayır terliğin şeyinde de vardı çorap.
Yok terlik. Pembe.
Bandaj olmasın o.
Yazık üstler başları kir.
Çorap.
O adamın da kızın da.
Hı, annem hatta dedi şu adamın üstüne bak.
O cingenlerden ben bir tanesini tanıyorum, Selahattin Seçkin'i.
Yazık olmuş. Da orada oturduk biz hala bayağı yarım saat kadar falan.
Çocuk kızımı şöyle yapıyor. Böyle bakıyor.
Bunlar şeyle indi, asansörle. Gel dediler bana, git ben ona binmem dedim.
Yine özür, özürlü asansöründe bindik ama. Hep özür asansör ama özürlü asansör
Ha.
E, tabii özürlü olmayı merdivenden çıkarsınız.
geliyor.
Özürlüsünüz ya.
Bir git ya. Hep o geliyor kardeş.
Diğerine biniyorsunuz.
Bir baktım bunlar inmiş hemen.
Anneme, anne ne oldu diyor. <laughs> Annem de geldi hemen. Yasin de korkuyor asansörden şey diyor. Allah'ım Allah'ım Bismillahirrahmanirrahim.
Özürlü asansör kızım ya Allah Allah.
<laughs>
Hele bir özürlü bir isim vallahi ödüm peşim patlar benim.
Şey nerede? Şiş.
Özürlü demek ne demek? Ayağı bacağı sakatlı olan demek.
Ha.
Kendisi de özürlü ya.
Hmm.
İnna şey olaydı ben
Benim
Zihinsel özürlü
aşağıdan
bacağım yok.
o.
verirdim ama hiç aklıma gelmedi.
Spastik.
Ne inlersin? Var inle.
O ne? Sen
Ya şey edelim.
Ha, o da aynı.
Diki verip de.
Yarım.
Şöyle.
Ne?
Beyni kullanmıyor.
Ya.
Zihinsel misin?
Sen nesin?
Ortalarını edemiyorum kız.
Sen zaten çok kullanıyorsun da.
Bir şey yok, tığıyla şey edeceksin, zevzini çekmeyeceksin.
Gelenler öyle edecek aslında var ya. Gelen misafirleri Ayta.
Hı.
Hı.
Gelen misafir aynı senin gibi şaşırtacak koca oraya.
Hı.
Ulan bizim köyde bu şey.
Koş o çiçeğin oraya.
Ne ararı?
<laughs> Hmm. Daha o şey de olur aslında. Şimdi oraya.
Ana televizyona çıkmışız.
La ailecek çıkmışız.
Hmm.
<laughs>
Çarkıfelek.
Tüh.
Trabzon'un T'si.
Lüleburgaz'ın L'si.
O bunun ayakları yok.
Kastamonu'nun K'si.
Ayağı olsa şöyle uzaktan koyacağım. Geç evde küçük.
Adana'nın da A'sı.
Ramazan'ın R'si.
Gittin Adana'yı mı buldun? Elazığ'ın.